Merhaba arkadaşlar. Trene gitmem lazım. Çok az vaktim var. Dedim iki dakika bile olsa bir uydur kaydır bir şey yapayım dedim. Arkadaşlar ne konuşacağımı da bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, saçmalayabilirim arkadaşlar. Her gün bence biraz saçmalamalıyız ya biz. Aç kamerayı saçmala kardeşim. YouTube kanalına yükle yani. Instagram'ına yükle, TikTok'una yükle. Ulan ne olacak? Zaten gelmişsin gidiyorsun. Öleceksin gideceksin. Kimsenin umurunda olmayacaksın. yüz sene sonra atıyorum adını bile hatırlayacak kimse olmayacak yani. Ee, geldik gidiyoruz. Yani şu kainatta toz zerresi kadar böyle e, mavi böyle bir nokta gibi bir dünyanın içerisinde e, böyle ufacık şeyleri dert ede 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 ömrümüz geçti ya gitti. Yani böyle o kadar ufak şeyleri dert ediyoruz ki ömrümüz geçti gitti. Yani halbuki bu işte e, yani şu baki kalan kubbede bir hoş sedaymış. Bir hoş seda nasıl bırakabiliriz yani? Ee, yarın öbür gün bizi öldüğümüz zaman arkamızdan insanlar ne diyecek? İnsanlara ne hayrımız dokunacak? Ee, ve insanlara daha faydalı, daha hayırlı ne üretebilirim? Kafamızı bunlara yorsak, bir de böyle samimi yolculuğumuzu paylaşsak. Yani çok düşünme be, ne kim ne düşünür benimle ilgili ama e, kim ne der falan, böyle bu toplum baskısı omuzlarından at şunu şöyle. E, arada saçmala kardeşim, arada özgür ol yani. Arada böyle e, aklından geçenleri paylaş böyle sansürsüz. Arada e, saçmalama özgürlüğünü kullan. Arada böyle e, şey yap. Çılgınca bir şey yap. Aç kamerayı, düşünmeden video çek. E, bak bakalım ne oluyor. Deney yap yani. Kendini korkutan deneyler yap. E, git YouTube'a, aç YouTube kanalını. Bakalım ne olacak? Kaybedeceğin ne var arkadaşım? Ne var yani? Herkesin bence bir YouTube kanalı olmalı. Ya şu anda gitsen açsan YouTube kanalını kardeşim. Abilerim, ablalarım <laughs> bak. YouTube kanalınızı açın. Yaşın kaç olursa olsun. E, altmış yaşındaki teyze misin? Tamam, süper. Daha da güzel tutturursun YouTube kanalı. Tam vaktidir. yetmiş yaşında dede misin? Tamam. yetmiş yaşında yaş yetmiş iş bitmemiş. Hayır. Eğer yeni bir girişim başlatıyorsan hayat ikinci bahar, üçüncü bahar. Yeniden başlayabilirsin yani. yetmiş yaşında ne işler başaranlar var. Dünyayı dolaşanlar, e, sanat kariyerine başlayanlar. Bir sanatçı kadın var. sekseninden sonra dünya çapında sanat eserleri üretmeye başlıyor. sekseninden sonra bakın. Yani hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Yaşınız kaç olursa olsun asla umudunuzu yitirmeyin. Hele gençseniz hayat yeni başlıyor ya. Kimselerin bu hayattaki sizin umudunuzu elinden almasına fırsat vermeyin. Bakın sizin pes etmenizi istiyorlar. Bu bütün sistem sizin aleyhinize işliyor. Bunu, bu sisteme çomak sokmanın en güzel yolu sizin üretmeye devam etmeniz, hayal kurmalı, hayalinizin peşinden koşmaya devam etmeniz. En güzel intikam başarılı olmaktır şu hayatta, bak unutma. En güzel intikam her zaman başarılı olmaktır. Soğuk yenen bir yemek diyorlar ya, intikam. Nasıl olacak? İntikam dediğin şey o kadar iyi bir hayatın olacak ki, o kadar güzel bir yere geleceksin ki, o kadar kendini böyle inşa edeceksin ki ilmek ilmek.
E, hakikaten kendin bile imreneceksin. Yani on sene sonraki kendinle sürekli konuşarak öyle şeyler hayal edeceksin, öyle şeyler üreteceksin, öyle ilerleyeceksin ki sen bile şaşıracaksın bu yolculuğuna. Kendini de şaşırtacaksın. Kahraman olacaksın. Hayatının gerçek kahramanı olacaksın. Bu işte seni dönüştürecek, gerçek bir kahramana dönüştürecek. Ve e, yarın öbür gün ölüp gittiğinde bile insanlar o ürettiğin şeylerden faydalanmaya devam edecek. Mesela ben bu videoyu koyacağım buraya. YouTube kanalım, öleceğim gideceğim yani. Belki kaç sene sonra ben bilmiyorum. Belki de yarın öleceğim. Kimse bilmiyor yani ne zaman öleceğim. Ama öldükten sonra da bu video izlenmeye devam edecek. Belki iki bin otuz yılında bile izleyen biri olacak. Belki izleyen biri yıllar sonra bu videodan ilham alacak. E, baki kalan şu kubbede hoş bir sedaymış. Aa Fahri Hoca bak e, rahmetli oldu ama bak bize de burada anlatıyor bir şeyler. Aa, ne güzel konuşuyormuş adam falan diyecek belki bir tane kişi yani. Bu bir kişi bile dese bunu tamam, başımın üstünde yeri var yani ve bu video amacına ulaşmıştır, bu kadar. Yani benim birkaç dakikada söyleyebileceğim size bu budur yani. E, trenimin vakti geldiği için burada bitireceğim. Çabuk bitireceğim arkadaşlar. Ama diyeceğim şey yani şu hayatı bir kere yaşıyorsun. Hayatının kahramanı sensin. Sıra dışı bir şey yap ya. Kendini bir şaşırt yani. E, kendini bir şaşırt. Bir girişimci ol. Yani bizim en büyük pişmanlıklarımız denemediğimiz şeyler. Denemediğin şeyler. E, bir dene ya. Başarısız ol yani gerekirse. Bir daha dene, bir daha başarısız ol. Yüz kere başarısız ol. Önemli değil yani. Bak ben e, o kadar fazla başarısız oldum ki başarısızlık C V'mi yazsam normal C V'min on katı olurdu yani. Mesela benim otuz tane makalem var. otuz tane makalem var ama e, üç yüzden fazla da rejection var. Yani red almışlığım var. Yani başarısızlığım var. Yani bir tane başarısızlığım varsa, daha doğrusu şöyle, bir tane başarım varsa şu hayatta on tane de başarısızlığım var. Bak bire on arkadaşlar. Bunun normali de budur zaten. Bir tane başarınız varsa on tane de başarısızlığınız olacak. Bu hayat böyle yani. E, hayat çok zor çünkü. Deney ve buna şöyle bakman lazım. Öğrenme deneyi ya bu. Kahramanın yolculuğu. Kahraman nasıl kahraman olur? Çamura bata çıka. E, deneye deneye, uğraşa uğraşa böyle çamurlarda sen kendini var edeceksin. Çamura dalmadan, maceraya dalmadan, kaosa girmeden kahraman olamazsın. Bu hayatın kahramanı olmak istiyorsan, hayatının kahramanı olmak istiyorsan başarısız olacaksın. Önce ilk işin, ilk vazifen. Hemen başarısız ol, bir daha başarısız ol, bir daha başarısız ol. Başarısızlıklarını ekle, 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 yüz tane başarısızlığın olsun. Bak bu çok önemli. Her bir başarısızlık unutma ki bir öğrenme deneyidir. Her seferinde daha güzel, daha yakışıklı, başarılı ol yani. Başarısız ol. Ee, tokat gibi bir tokat daha ye, bir tokat daha ye. Ama sonra yüz kere yaptıktan sonra yüz birinci de yeni bir şey öğrenmiş oluyorsun aslında. Sen fark etmesen de.
yüz ikincide ya da yüz ellincide ya da beş yüzüncüde öyle bir yere geliyorsun ki artık başarısızlıklar sana koymamaya başlıyor. Yani diyorsun ki ben başarı, başarısızlık böyle kendim tanımları aştım artık yani. Ben kahramanım, hayatımın kahramanıyım, başroldeyim, üretmeye devam ediyorum. Ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun üretmeye devam ediyorum. Bak ben artık YouTube kanalı nereye giderse gitsin önemli değil. Kaç kişi izlemiş önemli değil. Video e, nereye vardı hiç önemli değil yani. Ben üretmeye devam ediyor muyum? Ediyorum. bin, bin, bin üç yüz videom oldu mu? Oldu. Üretmeye devam mı? Devam. iki bin video olsun, üç bin olsun, dört bin olsun, beş, ömrüme el verdiğince beş bin tane video üret gitsin ya. Koy kenara, ne olacak ki yani? Kaybedeceğim ne var? Kimse izlemesin gerekirse. Önemli değil. Önemli olan hayatın kahramanı olarak sen üretmeye, paylaşmaya, heyecanlarını paylaşmaya, e, cebelleşmelerini paylaşmaya devam et. Bazı bir insana bile e, hani böyle bir yıldızları e, klişedir yani, topluyor da denize atıyor ya, ay hangi birine yetişeceksin diyor. E, o yıldız için fark etti yani, deniz yıldızı için. E, yani e, bu videoyu bir kişi bile izlese, bu şekilde hayatını değiştirse, ilham olsa bir kişiye, e, gerisi önemli değil. Ben bu vazifemi yapmışımdır ve e, ne zaman öleceğimi bilmiyorum ama öldükten sonra da bu video görevini yapmaya devam edecek. Bak bu çok önemli. Yani dolayısıyla arkadaşlar görevimiz tehlike. Kahraman sensin. Görevimiz tehlike. Ee, görevin ne senin? Yarınlara eser bırakmak. Hemen videonu çek. Hemen yazını yaz. Hemen eserini bırak. Yarınlara bir şey bırak. Ve onu internette paylaş. Hemen yap bunu. Şimdi yap. Kendini şaşırt. Kendini bir korkut. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Bunu yüz kere yap. Sonra yılma, yüz kere daha yap. yüz kere daha yap ve bir yerden sonra bu senin artık fıtratın olacak. Ve artık şeyi de takmayacaksın. Ay kim izlemiş, kaç izlenmişim, viral oldum mu, olmadım mı, şu şöyle sonuç aldım mı, para kazandım mı, kazanmadım mı? Hiç önemli değil. Önemli olan senin yolculuğun. Senin kahramanın yolculuğu. Sen üretmeye devam ediyor musun? Ediyorsun. Harikasın. Bu hayat budur ya. Yani benim, benim anladığım hayattan aldığım en büyük ders budur. Bunu da sizinle paylaştım. Ee, trenimin vakti geldi. Sürem doldu. Gidiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Keşke böyle daha çok e, tadında bırakmak zorundayım şu anda. Keşke yarım saatten konuşsam bu konularda ama e, vaktim doldu. Hoşçakalın.